Dans türleri ve adımlarında bugün tangoyu inceliyoruz. Alan sınavlarımızda şimdiye kadar bir kere şıklarda çeldirici olarak gördüğümüz tango hala soru olarak gelmedi. Tango dansının kökeni Arjantin, Buenos Aires ve Uruguay'dan gelmektedir. Uzun bir geçmişe dayanmaktadır. bin sekiz yüzlü yıllarda birçok Avrupa ülkesinden Güney Amerika'ya göç eden umut dolu işçiler Güney Amerika'da aradığını bulamamış, ekonomik sorunlar zamanla büyük hayal kırıklıklarına dönüşmüş ve dünyanın dört bir yanından göç eden işçiler kendi kültürlerini, hayal kırıklıklarını ve umutlarını harmanlayarak tango müziğini dünyaya kazandırmışlardır. Tango, bu insanların yaşamlarındaki hırçınlık, asilik, küstahlık gibi kesin duyguları ve ailelerini, sevdiklerini arkada bırakarak yeni bir hayat yaşamak zorunda olan göçmenlerin kalp kırıklıkları ve yıkılan hayallerinin belirgin bir melankolisini barındırır. Tango'nun tarihçesi içinde Türkiye'nin müzik kültürünün de yeri vardır. Tango sevilen bir dans olarak yerini almış, zamanının önemli bestecileri tarafından bestelenerek yaygın hale gelmiştir. Günümüzde Amerikan ve uluslararası birçok tango stilleri, Fin tangosu, Çin tangosu gibi çeşitli türler gelişmiştir. Ancak orijinal tango doğduğu toprakların adıyla Arjantin tangosu olarak bilinmektedir. Tango adımları nelerdir sorusunun net bir cevabı yoktur. Birçok tango çeşidinin kendine ait adımlamaları mevcuttur. İki kişinin müzik eşliğinde doğaçlamayla adımlar atarak uyum içerisinde birbirlerini takip ettikleri eşli bir dans olmasına karşın tüm dünyada kabul görmüş sekiz temel adımdan oluşan figür serisi bulunmaktadır. Bu seriyi bir önceki tango bilgilendirmesi paylaşımına göz atarak öğrenebilirsin. Her ne kadar pek bilinmese de Zeki Müren Türk sanat camiasında tango müziklerine renk katan sanatçılarımızdandır.
Sevgiden usanmadı gönül, hicrandan bıkmaz bilmem ki neden.